Yaşadığımız bu ülke Dünya Demokrasi Endeksinde bu yıl 98. sıradadır. Son yıllarda yaklaşık 20 basamak daha düşmüştür. Yani bu ülke demokrasi falan değildir. Diyeceksiniz ki seçim oluyor işte, daha ne istiyorsun? Bayanlar baylar, seçim bir demokrasinin en son göstergesidir. Geçen yıl Kuzey Kore'de de seçim oldu. Mısır'da, Nijerya'da, Zimbabwe'de de seçimler oluyor. Bir ülkeyi demokratik yapan kurumlarıdır ve demokratik ilkelerin uygulanmasıdır. Ülkede basın özgürlüğü yoksa, kardeşim biz millet öğrenmesin diye meclis televizyonunu kesiyoruz, sen hala yayınlıyorsun. Veya alo Fatih kaldır o altyazıyı deniyorsa, ödediğim vergimin nereye gittiğini hükümetten sormanın bir yolu yoksa, TOKİ sarayın maliyeti açıklanırsa kişiler ve kamu zarar görür diyorsa, Sayıştay raporları meclise gelirse duman oluruz diyenlerin hesap verme kültürü yoksa, şeffaflık yoksa, millet semtindeki ağaçların kesilip gökdelen yapılmasının karar mekanizmasına katılamıyorsa, katılmak istediğinde coplanıp gazlanıyorsa, taraftar grupları bile darbecilikle suçlanıyorsa o ülkede demokrasi memokrasi yoktur, geçiniz.